Benim hikayem din eğitimi almak için gittiğim bir yüksek öğrenim yurdunda başladı. Henüz ortaokulu yeni bitirmiştim ve İmam Hatip Lisesi'ne gitmek istiyordum. Hazırlık yapmak için okuldan tanıdığım birkaç arkadaşımın gittiği ve bana överek anlattıkları o yurda gitmeye karar verdim. Tabi o zamanlar bunun arkadaşımın en büyük pişmanlığı olacağından haberim yoktu. Okullar kapandıktan yaklaşık bir hafta sonra kaydımı yaptırdım ve başladım. İlk zamanlar her şey gayet iyiydi. Bir sürü arkadaş edinmiş ve ortama tam anlamıyla uyum sağlamıştım. Cumartesi ve pazar günleri dışında hep yurtta kalıyordum. İlk iki hafta içinde aynı yatakhanede kaldığım altı arkadaşımla canciğer olmuştuk. Her gece yatmadan önce bir araya toplanıp sohbetler ederdik. Bu sohbetlerin vazgeçilmez konusu korku hikayeleriydi. Öyle ki bu artık bizim için bir tür oyun haline gelmişti. En çok korkutanın kazandığı bir oyun. Bir çarşamba günü yine klasik gece sohbetimizi yaparken dalmışız. Saat ikiyi geçmişti. Tam yatmak için hareketlendiğimiz sırada Onur durun, size göstermek istediğim bir şey var dedi. Çantasından eski kalın bir kitap çıkarırken bu dedemin kitaplığında buldum. Eskiden define işleriyle uğraşırken kullanılmış. Senin öylece almana izin verdi mi yani dedi. Tahsin şüpheyle Onur'a bakarken kitabı getirip yanımıza oturdu ve yere bıraktı. Aldığımdan haberi yok. Kitap siyah kaplıydı. Üzerinde gizli ilimler yazıyordu. Bu başlığı görür görmez al bunu geri çantana koy, okumayalım diye çıkıştım Onur'a. Çünkü daha önce bir kez bu kitabın ismini duymuştum ve içindekileri tam bilmesem de birkaç tahminim vardı. Bu kitap bilgisi yetersiz insanların başa çıkamayacağı tehlikeli şeyler içeriyordu. Herkes benim ani tepkime şaşırmış olacak ki aval aval suratıma bakıyorlardı. Yanımda oturan Ömer, bu ne heyecan, alt üstü bir kitap deyince herkese onu onaylayan mırıltılar yükseldi. Ömer devam etti. Beş dakika bir göz atsak ne olur ki? Her ne kadar itiraz etsem de önümde duran bu eski kitap çok ilgimi çektiğinden ısrarlara dayanamayıp kabul ettim. Elime alıp içini karıştırmaya başladım. Herkes başıma toplandı ve benimle birlikte onlar da göz gezdirmeye başladı. İçerisinde şifa hazine bulmaya kadar birçok bölüm vardı. Hepsini hızlı hızlı geçerken gözüme bir bölüm takıldı. Bölümün başlığını kısık bir sesle söyledim. Davet. Bu başlığı görünce ben hariç herkesin yüzünde tuhaf sinsi bir gülümseme belirdi. Bölümün içeriğini okuduktan sonra hemen kitabı yere bıraktım. Benim kaskatı suratımı görünce hepsi birden beni bu denli korkutan şeyin ne olduğunu anlamak için kitabın başına üşüştü. İçinde yazanları okuyunca onlar da benim kadar korktu ancak denemek istediklerini söylediler. Orada yazan şey bir cin davetiydi. Daha önce bazı derslerimizde hocalarımız üstünkörü bir biçimde bizi bu canlılara karşı uyarmıştı.
Onların mukayese becerilerinin olmadığını, çok kurnaz olduklarını, insanları kandırmayı sevdiklerini ve nadiren doğru bilgilendirdiklerini söylemişti. Kısacası bunlar sağa solu belli olmayan güvenilmez varlıklardı ve arkadaşlarım onlardan birini yanımıza çağırmak istiyordu. Bu fikre katı bir şekilde karşı çıktım. Siz kafayı mı yediniz? Daha geçen günlerde hoca bize bunların şakaya gelmeyeceğini, çok tehlikeli olduklarını söylemedi mi? Benim bu tutumuma karşı diğerleri çok kararlıydı. Onur ve Yücel yanıma gelip beni ikna etme çabalarına başlamışlardı bile. O kadar korkacak ne var? Hem okumadın mı? Gelecek olanın Müslüman olduğunu söylüyor kitap. Kitapta yazanın doğruluğu kesin mi? Bu kadar rahat söylüyorsun bunu. Ya korkaklık etme işte. Yalansa da zaten gelen giden olmaz. Bir an bunu düşünsem de hemen eski tavrıma geri döndüm. Olmaz. Onur'u desteklemek için hemen Yücel devreye girdi ve egoma oynamaya başladı. Ahmet, bu işleri en iyi bilenimiz sensin. Bir şey olursa da sen bizi kurtarırsın. Her ne kadar gaza gelmiş de olsam yine olmaz dedim. Bu sefer hep bir ağızdan benimle dalga geçmeye başladı. Korkaksın sen. Korkak, korkak, korkak. En sonunda buna dayanamayarak tamam yapalım dedim. Ve bu hayatımın en büyük pişmanlığı oldu. Ortamı kitapta yazdığı gibi hazırladık. Işıkları kapattık. Hepimiz abdest aldık. Dört mum yaktık ve duvara dayadığımız aynanın karşısına geçtiğimizde sözleri okumaya başladım. Sözler bittiğinde sağa dönüp selamun aleyküm dedik. Kitapta yazdığına göre sağ taraftan selamımıza karşılık veren Müslüman cinin sesini duymalıydık. Ancak hiçbir şey olmamıştı. Boş verip yatakta daldıktan sonra tam uykuya daldığım sırada karşımda yatan Tahsin'in yatağımın altında hareket eden bir beyazlık gördüğünü söylemesiyle kan beynime sıçramıştı. Tahsin'in bunu söylemesiyle yüzüm kaskatı kesildi. Ne olduğunu tahmin edebiliyordum ancak bunun gerçek olmaması için dua ediyordum. Poşet falandır ne olacak diyerek hemen kendime hem de onu kandırmak istiyordum. Bu hareket ediyor. Bunu söylemesiyle eş zamanlı olarak domuz homurtusuyla köpek hırlaması arasında bir ses duydum. Hemen ardından bütün oda zangır zangır sallanmaya başladı. O kadar şiddetli bir sarsıntıydı ki iki katlı ranzalar bile devrilecekmişçesine sallanıyordu. Herkes yataklarından dışarı fırladı. Odanın ortasına toplandık ve hep bir ağızdan bağıra bağıra Nas ve Felak surelerini okumaya başladık. Biz okudukça sarsıntı daha da artıyordu. Devamında ışıklar hızlı hızlı açılıp kapanmaya, camlar kapalı olmasına rağmen sanki odanın içinde fırtına kopuyormuşçasına perdeler havalanmaya, defterler ve kağıtlar uçuşmaya başladı. Biz artık ağlamaya başlamıştık. Hep birlikte dua ediyor, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et diye bağırıyorduk. Barış yanımızdan ayrılarak kapıya koştu ancak ne kadar uğraşsa da kapı bir türlü açılmıyordu. Can havliyle bir yandan kurtarın bizi diye bağırırken bir yandan da kapıyı bütün gücüyle yumrukluyordu. Barış bunu yapmaya devam ederken kapı öyle bir şiddetle açıldı ki onu yere düşürdü. Ardından yine büyük bir şiddetle kapandı. Bu durum üç dört kere tekrarlandı. Bütün bunlar yaşanmaya devam ederken gözlerim Onur'u arıyordu. Bütün bunlar onun başının altından çıkmıştı. Yanımdaki arkadaşlarıma baktım ve o aramızda değildi. Gözlerim odayı tararken onun yatağına takıldı. Onur yatağın üstünde başını dizlerinin arasına almış bir ileri bir geri sallanırken bir şeyler söylüyordu.
Ancak bu gürültüde ne olduğunu anlayamıyordum. Büyük bir öfkeyle yanına koştum. O herifi gebertecektim. Bu durumda benden çıkmasını beklemediğim kadar gür bir sesle bağırdım ona. Allah belanı versin Onur. Bunlar hep senin suçun. Yanına vardığımda bütün gücümle onu sarsmaya başladım. Kafası duvara çarpıyordu ancak hiç tepki vermiyordu. Hala aynı pozisyonda sayıklamaya devam ediyordu. Ben dedim sana okumayalım, çağırmayalım diye. Ama illa başımıza bir musibet saracaksın değil mi? Mutlu musun şimdi? Konuşsana. Duvara çarpmaktan kafasında oluşan yaralar kanamaya başlamıştı. Ama hala tepki vermiyordu. En sonunda suratına sağlam bir yumruk indirdim. Ellerini kafasından çekip bana bakmaya başladı. La ilahe illallah. Bunu o kadar yüksek bağırarak söylemiştim ki herkes ortamda karmaşadan ziyade bana odaklanmıştı. Onur'un bana bakan gözleri bembeyaz olmuştu ve artık mırıldanmayı kesmişti. Sadece bana bakıyordu. Birden odadaki her şey durdu. Sesler kesildi, lamba patladı. Oda zifiri karanlıktı ancak o nefretle bakan bembeyaz gözler çok net görünüyordu. Ben korkarak bir iki adım geriledim ve birine çarptım ancak çarptığım kişi de bu anın şokunu yaşıyor olacak ki çıt bile çıkarmadı. Hepimiz donmuş gibi sadece o beyaz gözlere odaklanmıştık. Onları göremiyordum ancak arkamda olduklarını biliyordum. Yaklaşık beş dakika bir pozisyonda bekledik. Başımıza neler geleceğini düşündükçe kalbim göğüs kafesini yarıp çıkacakmış gibi hissediyordum. Onur yavaşça ayağa kalktı. Fısıltı tonunda sesi bize yaklaştıkça bağırmaya dönüşüyordu. Bilmediğim bir dilde bir şeyler söyleyerek üstümüze geliyordu. Deli gibi bağıra bağıra dua ediyordum. Her cümlemde bana biraz daha sinirleniyormuş gibiydi ama o bana yaklaştıkça dilim dolaşıyor, elim ayağım titriyordu. Neredeyse dua okuyamaz hale gelmiştim ki aklıma Ayetel Kürsü ve Cin Suresi geldi. Ayetel Kürsi'yi okumaya başladığımda birden durdu. Ancak gözlerindeki o öfke hala katlanarak artıyordu. Beni öldürmek istediğini anlamak çok da zor değildi ama ben sureyi okumaya başlayınca bir şeyler onu tutuyormuş gibi davranıyordu. İlerlemeye çalışıyordu ancak yapamıyordu. Ayetel Kürsi'yi bitirip hemen ardından Cin Suresini okumaya başladım. Ben devam ettikçe o acı çekiyordu ancak ben düzeliyordum. Dilim açılmıştı. El ve ayaklarımdaki titremeler ise bitme noktasına gelmişti. O sureyi de bitirmemin hemen ardından bağırmaya başladı. Bu bağırma insan sesinden çok manda sesine benziyordu. Zar zor bitmedi diye bağırdı ve ardından yere yığıldı. Sesi boğuluyormuş gibiydi. Gitmeden önce söylediği bu kelime bile bana neredeyse kalp krizi geçirtecekti. Daha önceden duyduğum ve okuduğum şeylerin yarısı bile doğruysa bir insanın başına açabilecek en büyük bela cin belasıydı. Odadaki hareketlilik artık durmuştu. Savrulurken kornişlerinden kopan perdeler sayesinde camdan giren ay ışığı biraz olsun odayı aydınlattığında arkadaşlarımı görebilmiştim. Hepsi aynı dehşet dolu ifadeyle yerde yatan Onur'a bakıyorlardı. Ben camın önünde duruyordum ve sırtı bana dönüktü. Bu yüzden suratını göremiyordum. Zaten görmek de istemiyordum. Ona bakınca bana nefretle bakan o beyaz gözler önümde beliriyordu sanki. Tahsin bana onu işaret ediyor ve bir şeyler söylemeye çalışıyordu ancak konuşamıyordu. Korkudan dili tutulmuştu. Neler olup bittiğini anlamaya çalışırken bir yandan da yavaş ve ürkek adımlarla arkadaşımın yanına gidiyordum. Yanlarına vardığımda Tahsin'in titreyen elleriyle gösterdiği Onur'a dikkatlice baktım.
Onun bu halini gördüğümde yaşadığım korkuyu anlatabilecek bir kelime dahi yok. Kalbim korkudan göğüs kafesimi parçalayacakmışçasına atarken tüm gücümle bağırdım. Allah'ım sen yardım et. Onur'un gözlerinden ve ağzından akan kanlar yere damlıyordu. Ağzı yukarı doğru kaymış, elleri ters dönmüştü. Tahsin sara krizi geçirir gibi durmadan titriyordu. Ne kadar çabalasa da konuşamıyordu. Diğerleri ise bütün suratını kaplamış olan dehşete düşmüş ifadeleriyle tepkisizce onu izliyordu. Doğru düzgün hareket edebilen tek kişi bendim. Bu yüzden bir şeyler yapmam gerekiyordu. Aklıma Mesut Hoca geldi. İlmi sağlam iyi bir hocaydı. Odası bulunduğumuz koridorun hemen sonundaydı. Eğer ona gidebilirsem belki bir şeyler yapabilirdi. Odanın çıkışına doğru hızlıca ilerledim ve zifiri karanlık odalarda göz gezdirdim. Gecenin geç saatleri olduğu için her yerin ışığı kapalıydı. Cebimden telefonumu çıkardım ve fenerimi açtım. Bütün cesaretimi toplayıp yalnız başıma karanlık koridora daldım. Bu koridorlar daha önce hiç bu kadar ıssız ve uzun görünmemişti. Sırtımı duvara yaslayıp dua etmeyi kesmeden elimden geldiğince hızlı yürümeye çalışıyordum. Etraftan gelen tıkırtılar ve izleniyormuş hissi yüzünden kalp krizi geçirmenin eşiğine gelmiştim. Ama duramazdım. Hemen Mesut Hoca'ya ulaşmalıydım. Bu durumdan kurtulmamız lazımdı. Koridorun karanlığı her saniye içime daha fazla işlerken gözüm karşı tarafta bulunan banyo ve tuvalet kapılarına takıldı. Kapının üstündeki camdan dalgalanan turuncu bir ışık yayılıyordu ve bir takım gölgeler camın önünde hızlıca geçiyordu. Bir an kuvvetli bir içgüdüyle oraya gitmek istedim. Işık resmen beni çağırıyordu. Zayıf bir ışık olmasına rağmen duş kabininin bulunduğu kısmı tamamen aydınlatıyordu. Elimi yavaşça duvardan çekip o ışığa ilerlemeye başladım. İçimden bir ses bana oranın güvenli olduğunu söylüyordu. Oraya varabilirsem bütün bu sıkıntıdan kurtulacakmışım gibi hissediyordum. Ağır adımlarla ışığa yaklaşmaya devam ediyordum. Tam o koridora girecekken ışık birdenbire kayboldu ve ayak bileğimde bir el hissettim. Bu el kuvvetlice beni çekmeye başladı ve yere kapaklandım. Soğuk banyo zeminine sertçe kafamı çarptım. Islak zeminde sürüklenirken alnımdan gözüme doğru akan sıcak kanı hissettiğimde bir transtan çıkmış gibi birden kendime geldim. Tüm gücümle çırpınıp bağırıyordum. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Dua etmeye çalışıyordum ancak besmele bile çekemeden gırtlağımda bir ağırlık hissettim. Ses çıkaramıyordum ve nefes alamıyordum. Görüşüm bulanıklaşmaya başlamıştı. Artık gözlerimi bile açık tutmaya gücüm yoktu. Tamamen hareketsiz bir şekilde kafam duvarlara çarparken banyonun içinde oradan oraya sürükleniyordum. Artık vakti geldi diyordum kendi kendime. Ölüyordum. İnsanlar ölmeden önce hayatlarının film şeridi gibi gözlerinin önünden akıp gittiğini söylerler. Ancak ben hiçbir şey göremiyordum. Sadece zifiri karanlık ve korku. Kafamı çok fazla çarptığım için düşünemiyordum. Bilincim kapanmak üzereydi. Gözlerimi açmamama rağmen etrafımda dolaşan varlıkları hissedebiliyordum. Üstümde bir baskı vardı. O an öleceğime inandırmıştım kendimi. Ancak bu umutsuz durumda bile bir çıkış yolu arıyordum. Her ne kadar ölümü kabullenmiş olsam da içgüdüsel olarak sonuna kadar savaşmayı istiyordum. İçimde kalan gücü son zerresine kadar kullanarak zar zor besmele çekebilmiştim. Üzerimdeki baskı saniyeler ile ölçülebilecek kısa bir aralıkta biraz hafiflemişti.
Ama ardından katlanarak geri döndü. Sesler duyuyordum. Ne söylediğini anlamıyordum ancak bu seslerde bulunan öfkeyi iliklerime kadar hissetmiştim. Bir şeyin beni boğduğunu hissediyordum. Boğazıma sarılan ellerin soğukluğunu hiçbir zaman unutamadım. Artık çabalamayı da bırakmıştım. Ölüm bana kolay bir yol gibi geliyordu. Sadece biraz dişimi sıkmam gerekiyordu ve bitecektim. Tüm sıkıntılarım son bulacaktı. Bu düşüncelerle kendimi rahatlatırken bir ses duydum. La ilahe illallah. Boğazımdaki eller ve üzerimdeki baskı yok olmuştu ancak aldığım darbelerin acısı hala benimleydi. Dua sesleri duyuyordum. Gözlerimi açmaya çalışıyordum ancak zayıf bedenim buna izin vermiyordu. Yerden kaldırıldığımı hissediyordum ama bu beni korkutmuyordu. Aksine güvende hissediyordum. Dua sesleri hala kesilmemişti. Beni taşıyan kişi her kim ise yüksek sesle dua ediyordu. Bir süre sonra bırakıldım ve yavaş yavaş kendime geliyordum. Nihayet gözlerimi açtığımda yatakhanenin kapısının önündeydim ve bütün arkadaşlarım benim yanımdaydı. Yalnızca Onur burada değildi. Nihayet konuşacak gücü kendimde bulduğumda yanımda duran Barış'a ne olduğunu sordum. Mesut Hoca'nın beni buraya getirdiğini ve onları odadan çıkarıp kendisine girerek kapıyı kilitlediğini söyledi. Odadan bağırışma sesleri ve tiz çığlıklar yükseliyordu. Bütün arkadaşlarım iki göz iki çeşme ağlarken ben de mimik bile oynamıyordu. Çünkü az önce başıma gelenleri düşünüyordum. Nasıl bir şeyin içine düştüm? Ben az önce neredeyse öldürülüyordum. Mesut Hoca tam zamanında yetişmese belki de şimdi burada değildim. İnsan hayatın bu denli kırılgan olduğunu anlayınca ona daha sıkı tutunuyordu. İki gün önce geyik muhabbeti yaptığım arkadaşlarım şimdi ölümü bekleyen kurbanlar gibiydi. Eminim hepsinin aklından ölümün onları nerede ve nasıl yakalayacağı geçiyordu. Onlar da benim gibi yaptığımız bu saçmalığın sonunun nereye varacağını az çok tahmin edebiliyor olmalıydılar. Aklımı yitirmemek adına düşüncelerimi açtığım savaştan beni çekip çıkaran odamızın kapısının açıldığını belirten kilit sesi olmuştu. İçeriden çıkan Mesut Hoca'nın gözlerindeki korku neredeyse somutlaşmıştı. Her ne kadar ifadesini sabit tutmaya çalışsa da gözler yalan söylemiyordu. Bize acıdığını anlayabiliyordum. Oğlum siz ne yaptınız? İçimizden hiç kimse konuşamıyordu. Herkes hala o korkunun her zerresini üzerinde taşıyordu. Davet. Duygudan yoksun düz bir sesle sadece bunu söyleyebilmiştim. Hoca elinde tuttuğu o kitabı göstererek bu kitabın içindekilerden birini mi uyguladınız? Cevabı gayet iyi biliyordu ancak yine de bir umut değildir diye düşünüyordu. Konuşmak istememiştim. Sadece gücüm yettiğince ağrıyan başımı yukarı aşağı sallayarak zaten bildiği cevabı teyit ettim. Hocanın gözlerindeki bariz acıma sanki olabilirmişçesine daha da artmıştı. Bu kasvetli sessizliği bozan kitabı gösterip bir şey anlatmaya çalışan Tahsin'in homurtuları oldu. Anlaşılan dili hala çözülmemişti. Hoca eline bir şeyler okuyup üfledikten sonra onun yüzüne sürdü. Bu işlemi iki defa tekrarladı ve Tahsin'in dili açıldı. O da bu olaya sevinemeden tekrar telaşlı telaşlı bir şeyler söylemeye başladı.
Gördüm, gördüm deyip duruyordu. Hoca ondan sakinleşip ne gördüğünü söylemesini istedi. Ancak o hala aynı şeyleri tekrarlıyordu. Dili tekrar dolanır gibi oldu. Hoca ona pek de yumuşak sayılamayacak bir tokat attıktan sonra kendine geldi. Cin. Onur bayıldığında Onur'un yanında duruyordu. Bitmedi, bitmedi deyip duruyordu. Acı çeker bir hali vardı. Bizi işaret edip kısas dedi ve yok oldu. O gözlerindeki ateşi gördüm. Tahsin'in anlattıklarıyla içimdeki umut parçaları tamamen yok oldu artık. Aklımdaki tek soru ölüm meleğinin hangimiz için daha önce geleceğiydi. Siz nasıl bir belaya bulaştığınızı biliyor musunuz? Kısas istemişler. Yaşadığımız olayların üstünden yaklaşık bir saat geçmişti. Artık üzerimizdeki şokun küçük bir kısmında da olsa kurtulmuştuk ve daha mantıklı düşünebiliyorduk. Mesut Hoca ile yatakhanemizde oturup bu olaylar hakkında konuşuyorduk. Bütün arkadaşlarım kısasın ne olduğunu bilmediklerinden hocanın yüzüne boş boş bakıyorlardı. Hocadan cevap gelmeyince ben dahil oldum. Onlara her ne yaptıysak bundan zarar görmüş olmalılar. Aynı şekilde onlar da bize zarar vermek istiyorlar. Durumun vahayetini anlamayan arkadaşlarım hala gözlerindeki umut ışıklarını kaybetmemişlerdi. Ben ise çoktan mezar yerime düşünmeye başlamıştım bile. Şimdi bana neler yaptığınızı hiçbir detay atlamadan anlatın. Belki bir yolunu bulup büyümeden meseleyi çözeriz. Hoca kendi umutsuzluğunu gözlerinin arkasında saklamaya çalışırken bize umut vermek için uğraşıyordu. Tahsin ve Barış yaptığımız daveti detaylarıyla hocaya anlatırken benim gözlerim yatağında hareketsiz yatmakta olan Onur'a odaklanmıştı. Her şeyin sorumlusu olan oydu. Belki de kısas için onu önermeliydik. Fikrimi dillendirmek üzereyken bunun ne kadar acımasızca olduğunu fark ettiğimden vazgeçtim. Her ne kadar cehennemin köpeklerini üzerimize salmış olsa da onu öylece kurban etmek doğru olmazdı herhalde. Oğlum siz farkında olmadan büyük bir iş açmışsınız başınıza. Davet yaparken gerekli koşulları yerine getirmemişsiniz. Müslüman değil kafir cin çağırmışsınız. Üstüne bir de onlara beden olan ateşi söndürünce içlerinden birinin canını almışsınız. Bu şerliler intikamdan vazgeçmez. Benim de ne ilmim ne gücüm bunlara uğraşmaya yetmez. Hocanın anlattığına göre onlarla konuşmuş ve bunları öğrenmiş. Gitmelerini istemiş ama cana can diye diretmişler ve hocaya zarar vermeye çalışmışlar. Dua ederek onları kendinden uzaklaştırmayı başarmış ama bunlar tehlikeli bir kabileden olduğu için dua sadece anlık bir çözüm getirmiş. Bu cinnilerden kurtulmak için bir hıddamın yardımına ihtiyacımız vardı. Eğer hocanın söylediği kabile doğruysa bizi ancak esaslı bir hıddam bunların elinden kurtarabilirdi. Olayın üzerinden iki gün geçmişti. Bu süre içerisinde geceleri resmen işkence görüyorduk. Fiziksel bir zarar bulunmuyordu ancak psikolojik olarak bitmiştik. Mesut Hoca o gün birkaç ayet yazıp odanın kapısına ve pencerelerin üzerine olmak üzere onlara astı. Bunların doğal bitkilerden yapılan özel bir mürekkeple yazıldığını ve şerlilerin odaya girmesini engelleyeceğini söylemişti.
Bunda haklıydı da. Fakat yatsı ezanı okunduktan sonra biz de dışarı çıkamıyorduk. Ne yaparsanız yapın adımınızı dışarı atmayın diye sıkı sıkı tembihlemişti bizi. Tuvalet için bile dışarı çıkamıyorduk. Gözümüze bir damla uyku dahi girmediği yetmezmiş gibi bir de sürekli kapımız çalınıyor, çığlık sesleri duyuyorduk. Hatta bazen bizi çağıran yakınlarımızın seslerini bile duyuyorduk. İlk başlarda gayet nazik ve inandırıcı olan sesler bizi çıkmayınca adeta birer yılan tıslamasına dönüşüyor ve küfürler yağdırıyordu. Yaşantımız gündüzden ibaretti. Sabah ezanı okunduktan sonra insanlar bir şey anlamasın diye rutin işlerimizi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyor ve beynimizin bize kalan son kısımlarında derslere harcıyorduk. Yorgunluk bizi esir aldıkça tavırlarımız farklılaşıyor ve insanlar şüpheleniyordu. Eskisine kıyasla her birimiz aşırı agresif davranıyorduk. Hatta bugün neredeyse bir çocuğu sadece bana baktığı için dövecektim. Bu durum bir hafta kadar devam etti. Durumumuz düzelmiyor, aksine daha da kötü gidiyordu. Artık kendimiz diğer insanlardan soyutlamıştık. Sadece derslerde ve yemeklerde diğerleriyle aynı ortama giriyorduk. Tek destekçimiz olaylardan haberdar olan Mesut Hoca'ydı. Onun derslerinden çıkmamıza ve uyumamıza izin veriyordu. Kendi dertlerini bırakmış, bize yoğunlaşmıştı. Derslerinden arta kalan zamanlarda tanıdıklarıyla konuşup ilmi kuvvetli bir huddam bulmak için uğraşıyordu. Ama bulduğu herkes o kabilenin ismini duyunca yardım etmeyi reddediyordu. Herkes bizi kaderin kollarına atıyordu. Hiçbir çıkar yol bulamıyor, günden güne eriyorduk. Bir ormandaydım. Sanırım gecenin geç saatleri, etraf zifiri karanlıktı. Orman olmasına rağmen tek bir hayvan sesi bile yoktu. Belki insanları delirtebilecek kadar koyu bir sessizlik, bakışlarımı gökyüzüne çevirdiğimde renginin tuhaf bir kırmızı olduğunu gördüğüm sönük ve ürkütücüydü. Ay bile yoktu. Burası bizim dünyamız değildi sanki. Etrafta mide bulandıran pis metalik bir koku hakimdi. Bu sanki çürümüş et ve kanın kokusuydu. Aklımda beliren bu ihtimal ile mantığıma veda ettim ve deli gibi çığlıklar atarak sağa sola koşturmaya başlamıştım. Neden kaçtığımı ve nereye gittiğimi bilmiyordum ancak beni izleyen bir şeyler olduğunu tüm benliğim ile hissediyordum. O şeyin bana olan yoğun öfkesini iliklerime kadar hissediyordum. Tek istediğim koşmaktı. Ayaklarım artık beni taşıyamaz hale gelene kadar kaçmalıydım. Ne zamandır koştuğumu bilmiyordum ancak fena halde yorulmuş ve susamıştım. Devam etmek istiyordum ama vücudum çoktan sınırına ulaşmıştı. Boğazım öylesine kurumuştu ki nefes almak bile canımı yakıyordu. Bağırmaktan helak olan ses tellerim artık işlevlerini yitirmişti ve bacaklarım artık üzerlerindeki yükü taşıyamaz olmuştu. Yerde sürünerek devam etmeye çalışıyordum. Ellerime ve karnıma batan taşlar canımı çok yakıyordu ve derimi parçalıyordu. Devam etmemi sağlayan tek şey, eğer durursam başıma geleceklerin daha kötü olacağını söyleyen o sesti. Arkamdan gelen ayak seslerini duyuyordum. Birden fazla gibiydi. Can korkusu bütün ruhumu ele geçirirken var gücümle tekrar kalkmaya çalışıyordum ama olmuyordu. Vücudum beni yarı yolda bırakmıştı. Olduğum yere yığıldım. Ayak bileğimde hissettiğim bir el ile irkildim. Bu hissi biliyordum. Tenime temas eden elin soğukluğu ve çaresizliğin acısı çok tanıdıktı.
Ben bir avdım ve avcım da tam arkamdaydı. Ayak bileğimdeki el giderek sıkılaşırken ben cesaret edip arkama bile bakamıyordum. Resmen buz kesmiştim. Ruhumun her zerresi özgürlük için savaşmamı haykırırken bedenim işbirliğine yanaşmıyordu. Parmak uçlarımı zar zor oynatabiliyordum. Beni tutan soğuk eller tarafından sürüklenmeye başlanmıştım. İçimde bulunan zayıf yaşam isteğini son damlasına kadar kullanıyor ve tırnaklarımla toprağa tutunmaya çalışıyordum. Direndikçe daha hızlı çekmeye başlamıştı. Parmak uçlarım paramparça olmuştu. Çabalarım boşa olduğunu bilsem de vazgeçmiyordum. Vazgeçemiyordum. Çığlık bile atamayacak hale geldiğimde durdum. Beni sürükleyen şey tarafından sırt üstü çevrildim. Üstüm başım kan içinde kalmıştı. Kendi kanım. Sadece gözlerimi oynatabiliyordum. Bulunduğum acıdan görebildiğim kadarıyla büyükçe bir ateşin yanına getirilmiştim. Düzinelerce bedensiz gölge ateşin etrafında dönüyordu. Bedenlerinin görebildiğim tek kısmı kan arzusu ile yanıp tutuşan kırmızı gözleriydi. Eğleniyorlarmış gibiydi. Ateşin tam yanına yatırılmış ve yanımda beni buraya getiren cinli olduğunu tahmin ettiğim şey duruyordu. Ama bu diğerlerinden farklıydı. Bedenini görebiliyordum. Simsiyah derisi, alev alev gözleri vardı. Burnunun olması gereken yerde sadece iki tane delik vardı. Kolları cılızdı fakat elleri vücuduna oranla çok büyüktü. Uzun sarımsı tırnakları vardı ve boyu tahmini altmış yetmiş santim civarındaydı. Direkt olarak gözlerimin içine bakıyor ve bir şeyler söylüyordu ama ne dediğini anlayamıyordum. Bana göre sadece tuhaf homurtulardı. Elini kaldırdı ve işaret parmağını tırnağının alnıma bastırdı. Tırnak çok derine gitmemişti ancak bana hissettirdiği acı tarif edilemez boyuttaydı. Çarpık ve çürümüş dişlerini göstererek ve tırnağındaki kanı ağzına götürüp siyah çatal diliyle yaladı. Yüzündeki vahşi ifadeden de çıkarıldığı gibi homurtulardan bu durumdan hoşlandığı belli oluyordu. Elini bir kez daha kaldırdı ve bu sefer dört tırnağını da kullanarak karnımda boydan boya bir yarık açtı. Gülmeye başlamıştı. Tekrar ve tekrar vurdu. Acıyı hissediyordum hem de iliklerime kadar, ancak tepki veremiyordum. Sadece gözlerim hareket edebiliyordu. Onlar da bu durum karşısında gözleri yuvalarından fırlayacak kadar açılmışlardı. Artık bana vurmaya bıraktıklarında gözle fark edilmeyecek bir hızla ayak bileklerimden tekrar yakaladılar ve ateşe yürümeye başladılar. Beni ateşe atacaklardı. Elimden geldiğince çırpınıyor ve kurtulmaya çalışıyordum. Ama benim bu halimden daha çok keyif alıyorlardı ve iğrenç sırıtışı yüzümü kaplıyordu. Ateşin içine girmek üzereyken cin konuştu. Kaçış yok. Bu sefer onu anlamıştım ama hiç anlamamayı dilerdim. Bana sonumun ateşler içinde olacağını, kurtulmamın mümkün olmayacağını söylemek istiyordu. Beni sert bir hareketle ateşin içine savurduğunda hayatım hiç hissetmediğim kadar keskin bir acı hissettim. Yanıyordum. Ateş sadece beni değil ruhumu da yakıyordu. Çünkü direnme isteğimi kaybetmiştim. Acı dolu çığlıklarıma son verip gözlerimi kapattım ve ateşin bütün varlığının silinmesini istedim. Tek çıkış yolum buydu. Ölümün kollarını açmış beni bekliyordu. Ahmet, Ahmet kendine gel oğlum Ahmet.
Mesut hocamın beni sarsmasıyla gözlerimi yavaşça aralayıp gün ışığının ve oksijenin içime dolmasına izin verdim. Nefessiz kalmış gibiydim. Aldığım nefesler yetmiyordu. Sanki ciğerlerimde hiç hava kalmamıştı. Gözlerimi açtığımda Mesut Hoca başında doğruldu ve sırtımdan destek vererek doğrulmama yardımcı oldu. Sırtımı duvara yaslayıp biraz rahatladığım anda karnımda hissettiğim keskin acı ile tekrar iki büklüm oldum ve kollarımı karnıma bastırdım. Ne oldu bana böyle? Rüya görüyordun oğlum. Seni zapt edene kadar canımız çıktı. Tekmelemediğin adam kalmadı. İçerideki arkadaşlarına göz gezdirince hepsinin bana ters ters baktığını görmüştüm. Sanırım bu hocanın söylediklerinin kanıtıydı. Ne rüyası gördün de böyle korktun? Ben rüya gördüğümü hatırlamıyorum hocam. Rüya falan hatırlamıyordum ama bahsettikleri bu durum korkmama yol açmıştı. Ayağa kalkmaya çalışırken karnımdaki ağrı ben buradayım dercesine tekrar geldi. Üzerimdeki lacivert uzun kollu geceliği biraz yukarı kaldırınca gördüğüm manzaranın şokuyla rüya gözlerimin önünde canlandı. Karnımda boydan boya morluklar vardı. Benim dehşet içinde ifademi fark eden hoca karnıma bakınca bir adım geriledi ve besmele çekti. Ben kafayı yemek üzereydim. Gördüklerim sıradan bir kabus değildi. Bana gerçekten de zarar vermişlerdi. Eğer ben uyurken bana böylesine zarar verebilmişlerse öldürebilirlerdi de. Bu ihtimalin düşüncesi bile beynimde birazcık kalmış sağduyuyu bıçakla kazır gibi çekip almıştı. Sinir krizi geçiriyordum. Bangır bangır titremeye ve bağırmaya başladım. Onlar yaptı. Kaçış yok. Hepimiz öleceğiz. Bir panik atak geçiriyordum sanırım. Çünkü vücudumun kontrolü bende değildi. Deli gibi tepiniyor ve bağırıyordum. Eminim sesim sekiz katlı yurt binasının tümüne yayılıyordu. Durmak ve sakinleşmek istiyordum ama başaramıyordum. Karnımdaki o izler aklıma geldikçe daha da çok çırpınıyordum. Uykumda öldürüldüğüm birçok senaryo kafamın içinde dolaşırken sakinleşmem mümkün değildi. O yaratığın çarpık dişleri, uzun nemli tırnakları ve alev alev yanan gözleri mantığımı son zerresine kadar söndürmüştü. Arkadaşlarım yanıma yaklaşmaya korkuyorlardı. Beni tutmaya çalışan tek kişi Mesut Hoca'ydı. Ancak çabaları boşaydı. Dua okuyor, duasını bitirdiği zamanlarda dingin bir ses ile sakinleşmem için telkinlerde bulunuyordu. Bir süre sonra az da olsa sakinleşmeyi başarıp tepinmeyi kestiğimde Mesut Hoca durduğumdan emin olmak için beni bir süre daha tuttu.